Ablamın kargosunu açıyoruz.
Gerizekalı, duyuyorum. Kargomu sakın elleme.
Şaka yaptım, açmıyoruz. Açıyoruz. Ablam odada, ayaklanmadan kargosunu hemen açalım. Tam çalmalık şeyler gelmiş. Ablam odamızda olduğu için Yağmur'un odasında giyip geliyor. Wow, çok beğendim. İnanılmaz güzel. Şöyle bir problem var. Ablamla aynı spor salonuna gidiyoruz. Aynı vakitlerde gidiyoruz. Ben bunu nasıl çalacağım? Ablası olanlar bir iki dakika gelin. Tartışmamız gereken bir konu var. İkinci olarak şöyle bir takım var. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir taytı var. Giyip geliyorum. Bayıldım. Çok güzel. Bayıldım. Ayaklanmadan hemen diğerine geçelim. Bir de bu rengin şöyle bir üstü var. Bunu da giyeyim. Bu şekilde. Şöyle hızlı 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 size göstereyim. Sıra şu ve şu var. Böyle bir üst ve böyle bir alt var. Giyip geliyorum. Bana bu renkler çok mu yakışıyor ne? Çok güzel, çok beğendim. Bayıldım. Artık ablamla spor günlüklerimiz ayrılıyor. Maalesef ki ablam değil.
Özlem şarjı nereye koydun?
Efendim? Ablam gelmeden kapatıyorum. Bu kadar. Bye.